Saçma ülkemin Japan insanları, hazır mısınız haberlerin en saçmalarına? Hazır mısınız? T C
Merhabalar.
Çok uzun bir aradan sonra saçma sapan haberlerle karşınızdayız.
Neden uzun ara verdik?
Çünkü biz çok yoğun iş kadınlarıyız.
Dermişiz. Benim cinsiyet <laughs> değiştirme operasyonum tamamlandı. Ve tekrar sizinleyiz ve sizi de çok özledik.
Evet, çok özledik. Programı da çok özledik. Çekmeyi de çok özledik. Kusura bakmayın. <clears throat> Geçim derdi olsun. Cansu'nun cinsiyet değiştirme ameliyatı olsun. Ya, aksilikler birbirini buldu.
Gibi gibi. Buldu ve ama sonunda sizlerle birlikteyiz. Şimdi bir tane yönetmen de var. Kardeşimiz bizimle, yönetmen kardeşimiz. Onu da bir alkışlayalım.
Alkışlayalım yönetmen kardeşimizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi başlıyoruz. Çok fazla haberimiz var. Yönetmen daha fazla kamerayla çekerse delireceğiz.
Evet, evet, evet.
<laughs> Yönetmen artık durul.
<laughs>
Şimdi başlıyoruz. Bostancı'da bir bina. Bir konsept yapmışlar kendi işlerinde. Ee, yarım bina. Yani yarım bina da nasıl tanımlanır bilmiyorum ama hani geometri kesilmiş bir bina, kağıttan bir bina.
Kesilmiş gibi.
Hani geometrik açıdan da bir karşılığı yok. Üçgen desen değil, kare desen değil, dikdörtgen değil.
Değil, değil, değil.
Ne diyorsun bu bina?
Tek boyutlu bir bina.
Tek boyutlu bina, evet.
Herhalde bu konut krizi böyle böyle çözülecek. Artık böyle binalarda işte mesela giriyorsun, yavaş yavaş ilerliyorsun odaya doğru işte falan gibi.
K- konuşuyorum. Şöyle duruyorsun. Böyle gidiyor. <laughs> Olabilir. Ama böyle şöyle bir şey duydum. Bina uzaydan görülebiliyormuş. Çin Seddi gibi.
Öyle mi?
Salladım.
İlginç.
<laughs> Tabii ki salladım, öyle bir şey yok ama.
Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle hani tamam.
Bostancı'da böyle bir bina yapılır mı ya? Bostancı'nın altı fay hattı.
Evet.
Arkadaşlar el insafla.
Sallanmasına otobüs geçse bay bay der bina hayata da.
Otobüs geçse. Maltepe'de tren geçiyor. Evler böyle tıkı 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 tıkı.
Ya bir şey diyeceğim. Bu çok hani böyle yeni binalarda böyle Fransız balkonu yapıyorlar ya.
Hiç sevmem.
Abi balkonsuz ev olur mu ya?
Olmaz abi. Balkon olacak abi evde ya.
Çok yani balkon, evim olmasın balkonum olsun. O kadar söyleyeyim. Bir balkonum olsun yeter bana.
Balkonda yaşarsın. Aynen. Ama biraz büyük olsun balkon. Yani
Evet, büyük olsun, böyle şemsiyesi olsun.
evet evet.
Orada kahvaltı edilsin. Senle ben dört saatlik kahvaltılar.
Kesinlikle. Sınır sürekli. Ve biri gelsin yapsın.
Sürekli, evet. Masaj.
Masaj. Tabii ki gibi gibi.
Öyle isterdim.
Ben de öyle isterdim ama maalesef artık o evler kalmadı. Çok eski.
Kalmadı. İşte daha fazla ev, daire çıksın diye balkondan kesiyorlar.
Kesiyor, kırpıyorlar.
Tuvaletten kırpın abi.
Ya banyodan kırpın.
Ya da antreden kırp. Antre ne?
Antre, antre neresi? Bak onu bile bilmiyorum.
Antre bu böyle sizde bir tane çiçek vardı ya, hırsızın geri, geri döndüğü o.
Hol hol. Ha. <laughs>
Mesela sokak içeri girdiğinde direkt mesela mutfağa girilsin.
Anladım gibi. <laughs> Onu anlatabilir miyiz acaba?
Tabii lütfen.
Şimdi şöyle oldu. Ben çalışıyordum yine.
Her zamanki gibi.
Sabahlara kadar çalıştığım bir dönemde eve hırsız girdi. Kapıyı açtı. Ben de bağırdım. Hırsız bizim girişte...
Ne diye bağırdın?
Aa!
<laughs> Oldu mu hiç?
Aa kardeş, kardeşim ne ayıp ya, çalacak bir şey yok burada.
<laughs>
Siktir tadında bir bağırış yaptım.
Ondan sonra hırsız kapıyı açtı. Çok manyak bir çiçek var. Edil o çiçeği biliyor, inşallah bulabiliriz. O çiçeği zaten gördükten sonra büyük ihtimalle hırsız geri çıktı.
Burada bir şey bulmam imkansız diyerek.
Diyerek geri çıktı. İşte bu, bu kadar.
<laughs> Güzel güzel, beni çok güldürür bu.
Sonra da ben de çok güldür. O çiçeği attık ama.
Hırsız korkutandır adı çiçeği.
Hırsız korkutan.
<laughs> Köpekten daha iyi bir etkili.
Yazın Google'a çıkan. Etkili çiçekti.
Evet evet.
Evet. Diğer haberimize geçelim mi?
Geçelim.
Ee, şimdi şöyle biliyorsun zaten. Johnny Depp'in bir davası vardı.
Hı hı.
Kazandı ama zor durumda.
Evet evet.
Ankara'da görüldü. Jack Sparrow şeklinde.
Oraya düşmüş.
<laughs> Oraya kadar indi, ne diyorsun?
Şimdi e, taklit yapan beyefendi güzel yürüyor.
Güzel yürüyor.
Benzetmiş.
Evet.
Johnny Depp o davayı nasıl kazandı?
Asıl konu bu. Bence de. Avukat işte.
O da biraz şaibeli, avukat ve inanılmaz P R yaparak.
Avukat abi. Abi avukat iyi tutacaksın ya.
Di- evet, diğer kızı yok yatağa sıçtırmıştı diye bitirdiler kızı ya.
Avukat iyi tutacaksın. Yalan, öyle bir şey yok. Kız söyledi, yok yapmadım diyor.
Köpek yapmış.
Köpek yapmış. Ya bunlar da bir, çok şey kullanıyorlar ama kanka. Hani istemsiz olarak beyinleri ve yani aynı işlemiyor olabilir.
Ya evet, normal değiller ya. Hareketleri evet, biz çok algılayamıyor olabiliriz ya da o yaşam tarzını.
Hareketleri aynı. Aynen. E çok o kadar paramız yok.
Ama başkentimize hoş geldin diyelim Jack Sparrow'a.
Hoş geldin Jackson. İşte ama hani dava kazanmasına rağmen niye Ankara'ya düştü? Asıl problem bu.
Ha, aynen öyle. Acaba vekillik mi düşünüyor ilerleyen dönemlerde?
Olabilir. Zaten Çankaya'da dolaşıyormuş.
İşte oralardaymış.
Hani oraları anlamaya çalışıyorum. Hani Jack Sparrow, bir vekil gelir mi Jack Sparrow?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Yeni bir, yeni bir kariyer onun için de.
Benim kariyer. İnşallah. Bakın ama hangi parti?
Ben pandemiden önce Johnny Depp'e Johnny Depp diyordum, Johnny Depp yerine. <laughs> Bana gülmüşlerdi. Sonra evlere kapandık. Ben iki sene boyunca her gün ağladım.
<laughs> Ama aslında zaten Johnny Depp, çünkü dipte.
Devam. Dip'te, aynen. Dip'te. Teşekkür ederim.
Aa. Evet, şimdi geldik diğer haberimize. Hazır mısın? Bir tane futbolcu. İsmail miydi adı?
Evet.
İsmail İsmail Yakup Kahve.
Jacobs galiba. Neyse, üçü bir arada.
Üçü bir arada aynen. Demiş ki Almanya de, ay döner demiş Almandır. Döner Almandır demiş.
Ne diyoruz buradan? Hadi oradan be.
Hadi oradan kardeşim.
Yok anasının nikahı.
Nikah.
<clears throat>
Yani hani ayran Almandır gibi bir şey bu.
Aynen, yok baklava aynı ayrandır.
Baklava ayrandır mıdır? Baklava yanında ayran mı gider bilinmez ama
Şimdi şöyle bir, sen gittin Almanya'ya, ben gitmedim. Şöyle bir iddia var.
bana Almanya defterini açmayı
Almanya'daki döner Türkiye'deki dönerden daha iyi derler.
değil. Ben yedim. Öyle bir şey yok.
Evet.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Yedi.
Yedim. Ben buradaki hayvan gibi Hatay soslu döneri bin katına tercih ederim.
Burada da yedi.
Zaten orada yapan da, döneri yapan da Suriyeliyim, Iraklım, İranlım, Türk'üm, bu kadar yani.
Türk'ün.
Orada döneri kim yapıyor sanki?
Aynen öyle.
Ya biraz bir sos ekliyorlar da bana ağır geldi açıkçası. Beyaz böyle bir şey ekliyor. Abi nedir, ayran mı?
Şavurma diye bir şey yapıyorlar. Bizim dürümün Başka adı herhalde o da. Aynı bizim bildiğimiz.
Çavurma.
Ha, şeyde de var, Rusya'da yedim de böyle şavurma, şey, tavuk dürüm.
Almanya'da mı? Hı hı. Ya adını değiştiriyorlar ya. Ya ha ha.
Sarımsak sos koymuşlar falan.
Ya ha aynısı, sarımsak sos bir şeyler ekliyorlar böyle falan.
Ha.
Hani gerek yok.
E, şu olabilir sadece. Hani eti de eti etleri daha iyiyse daha lezzetlidir.
Ha, dayı ko- daha iyi. Daha iyi.
Yoksa ama şimdi döner de Almandır demek biraz
Evet, etleri daha iyi yani gerçekten. Ayıp olmuş. Yani bir kere Almanca'da Ö harfi var mı? Var.
var.
Var. Ama döner var mı?
Yok yok, uydurmuş ve terbiyesiz herif.
Yok. Uydurmuş.
Ya senin adın İsmail bir kere.
Terbiyesi. Adın İsmail, soyadın Yakup.
Hans mı senin adın? Aynen. Bir otur bir düşün.
Nescafe.
Saçma sapan konuşma.
Kendine bir karar ver. Gitsin, bu elendi.
Döneri de kaptıramayız artık canım. Zaten
Artık yeter. Haluk Bilginer'e daha yeni kaptırdık yarı Yunan.
evet evet evet. Zaten baklava hep sallantıda.
Yoğurt, yogurt, gris yoğurt, caciki, dolmaki.
Caciki falan hep onlar sıkıntılı işler.
Neyse Yunan kardeşlerim. Ama Yunanlar kapabilir komşu.
Tabii onlar o Almanya kapamaz.
Almanya kapamaz.
Hadi Yunanistan'la çok iç içe bir halkız da olmaz.
Bir ödül töreninden bahsetmek istiyorum. Demi Moore. kırk beş yıl sonra ödül almış.
İlk ödülüymüş.
İlk ödülüymüş. Tam bizim kariyerler. Yani buradan evet, ben de şaşırdım ve umudunu kaybetme konsepti.
Çok şaşırdım onu görünce. Değil mi? Ne zaman geleceği belli olmuyor.
Hayat bu, gülümseyecek sana bir şekilde.
Çok popüler filmlerde oynadı. Bu sefer daha böyle bir tık daha sanatsala yakın böyle movie falan devreye girince herhalde şey dediler. Abi ödül.
Aa, değerini bilememişiz dediler.
Ödül abi.
Kültür sanat aga verilsin.
Ödül.
Ama hani iyi bir şey. Ben çok kıyafetini de çok beğendim.
Güzel, altmış iki yaşında galiba.
E, altmış iki. kırk beş yıldır bu sektördeyim diyor. Yani bizim gibi işte.
Evet. Biraz oy, oynadığı rolü de kendine benzetmiş. Hani daha artık zor rol bulma vesaire vesaire gibi.
Benzer. Hı hı. İçselleştirdiği için ödülü kaptı.
Aynen, ama ne kadar hoş bir kadın değil mi?
Çok çok güzel bir kadın gerçekten. Yani hani karizmatik, muhteşem yani.
Karizmatik.
Elbisesi.
Yani bir on sene sonra diyorsun bir ödül alabiliriz. Atıyorum işte Yakup Üniversitesi İletişim Ödülleri'nde.
E, on on hı, gibi.
Herkese teşekkür ediyoruz buradan diye böyle.
Burun Üniversitesi sağ olun bize ödül verdiğiniz için tadında bir ödül alabiliriz. Ben de öyle düşünüyorum.
Ona ben ona da okeyim. Ben bir ödül almayı çok istiyorum yani.
Altın var ya çok açıktı. Ben sana ödül alırım.
Ha.
Ne demek ya kankam?
Olur olur kanka. Ya bir ödül almayayım mı ya?
Aa, verir ama. Ya bir tane ödülümüz var ama işte gelmiyor. Neyse ödüllerden konuşup bir galaya gidelim mi?
Gidelim.
Gidilsin. Büşra Pekin'in galada yanında taşıdığı maymuncuk.
Bu acaba şeye mi gönderme yaptı? Goril bulundu ya bir tane, hep böyle bakanlık paylaşıyor sürekli.
Ha, evet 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 evet.
Gorile isim arıyoruz. Goril çok iyi.
O zaten.
Goril şöyle, goril böyle.
Goril böyle. Aman benim gorilim, canım gorilim.
Ah aynen. Büşra Pekin sevimli bir kız mı?
Sevimli bir kadın mı?
Yoksa biraz kırık mı?
Ben sevimliden yanayım. Bence kırık olduğunu düşünmüyorum.
Tamam. Evet, tatlı, güzel. O
Kırık sempatikliği yok çünkü. Sevimli sempatikliği var.
sevimli sempatikliği var.
Ama kırık şeyini alamadım ben. Ne yalan söyleyeyim.
Vibe'ını. Ama mesela o kıyafet bana verirse ben de çok rahat giyerim biliyorsun.
Vay bunu alamadım. Ben, ben kankam iyi taşımış bu arada. Hani maymunu iyi taşımış.
Evet yani evet, sevimli, sevimli.
Keşke şey deseydi, bu da benim yeni manita.
Heh.
Evet, onu bir şakayla süsleyebilirdi.
Ne güzel olurdu. Tüh.
Aynen aynen.
Tüh. Elendin.
Elendin.
Devam. Ee, ufak bir telefon arızasından sonra tekrar sizinleyiz. Çünkü telefonlar artık nanay olmuş durumda.
Ki zaten bizim arızasız çekimimiz olmaz.
O, o yüzden hani konsept değiştirirse, yani şey değişirse anlarsınız gittiğimizde açı değişiyorsa anlayın.
Anlayın. Açı değişiyorsa falan.
Şimdi Van'dan Ara'dan devam edelim. Van'dan Ara'dan bıktığımızı söyledik.
Bıktık ya, bıktık. Vallahi düş gündemden ya.
Bıktırdı. Bıktırdı artık. Ayrıldım, ayrıldım, barıştım, ayrıldım, barıştım.
Ayrıl barış. Anla. Bunu etlerim de.
Ya biz Ar- Arjantin basını mıyız?
Ya aynen, bize ne kardeşim? Nasıl bir ilişki tipi bu ya?
Çok iyi konuştun kız.
<laughs> P R yapıyorlar.
P R yapıyorlar. E bizim de şimdi ikinciye video çekiyoruz.
Yaptığım şakaları da unuttuk.
<laughs> Yaptığı şakalar da gitti. O yüzden yeni konuya devam ediyorum. İbrahim Ç- şimdi şöyle bir şey oldu.
Tamam.
Şimdi şakayı hatırladım. <laughs> Sen Rusya'ya gittin. Biraz Rusya'dan bahsedebiliriz.
Gittim gittim. Çok soğuk Rusya yani.
Hava çok soğuktu.
Çok eksi dokuzlar, eksi on birler falan. Saçma sapan rakamlar.
Rakam. Senin bir tane paylaştığın video vardı. O soğuk suya ağlıyor bir yiğit evladı suya giriyor.
Evet.
Cıbıl cıbıl yapıyor, gülüyor. Ben o kişinin İbrahim Çelik olduğunu düşünüyorum. Neden?
Neden?
Çünkü kendisi Norveç'te mi Finlandiya mı ne bir yere gitmiş yılbaşında suya giriyor. Demek ki o hızını alamadı.
Oradan çıktı.
Yüzdü babam yüzdü. Biliyorsun kuş uçuşunda da öyle deliydi o adam.
Evet evet, çılgın.
Çılgındı.
Diyoruz ki senin adın İbrahim, sen kuzeyli değilsin. Bu tarz hareketler seni zatüre yapar. Allah korusun. Belki zatüresin şu anda.
İner. Bak şuraya iner. Şuraya iner.
Aynen aynen. Ki biz yazın bile denize giremiyoruz. on saatte giriyoruz denize.
Heh, keza.
Aynen. İnsanlar bekliyor. Hadi girin biz de girelim diye. Merdiveni işgal ediyoruz.
Ve umurumuzda olmuyor.
Umurumuzda olmuyor.
Öyle duruyoruz.
Sevmiyoruz abi.
Sevmiyoruz.
Sıcak ülke insanıyız biz.
Akdeniz'iz biz.
Türkiye çok güzeldi.
Türkiye.
Dört mevsimde.
Dört. Akdeniz akşamları.
Biz akşamlar uy gidi Karadeniz.
Bakın Akdeniz, Karadeniz.
Mis gibi bir ülkeyiz ya.
Mis gibi. İç Anadolu'yla ilgili bir şarkı olduğunu düşünmüyorum bu arada. Çok zor.
Ee, İç Anadolu ol, olmasa da olur.
Ankara. Ankaralı, Ankaralıyım ezelden. Ankaralıyım ezel. Bundan olursun.
Gönlüm geçmez güzelden. Yozgat falan çok iyi yerler değil ama.
Bu, hı? Ha Yozgat. Ha Yozgat mıydı o? Ankara değil miydi?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Aman bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Mesela Yozgat, Bayburt. Mesela normal, sen Rusya'ya gittiğin için Karadağ çok şahit ol. Şimdi Allah aşkına Yozgat'la Bayburt'a mı aynı kar yağıyor? Rusya'ya mı farklı kar yağıyor? Ne diyorsun abi ya? Bir kar bir şehri güzelleştiremez mi ya?
Ya bu nasıl olabilir ya? Ya bu çok zor ama oluyor.
Bu konsepti nasıl başarıyorsunuz acaba?
Yani bir Yozgat fotoğrafı geliyor karlı. Yok arkadaş.
Yok.
Bilmiyorum yani.
Facebook, Facebook. Her... Ay nereden buluyor bunlar aklını? Aa! Beynim var ya yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Ben Yozgat Belediye Başkanı olacağım. Yozgat'ı çok farklı yerlere getireceğim.
Ay inşallah kankam ya.
Sen de Bayburt'a el at.
Tabii ki ben de orayı o konsepte mis gibi hani Soçi, Sankt Petersburg, Yozgat, Bayburt.
Çiçek gibi yapalım.
Bu dört, dört kardeş.
Aynen, aynen. Kültür başkenti yapacağız. Gerekirse sanatçı nakledeceğiz.
Aynen.
Yoksa ki ben olduğunu da inanıyorum.
İnanıyorum Yozgatlı bir sanatçı vardır yani.
Elbette, elbette. Sadece kendi çıkaramamıştır.
Ortaya çıkaramadı. Biz onu ortaya çıkarıp destekleyeceğiz diyorum. Şimdi geldim Fahriye Evcen ve Ayak. Fahriye Evcen gerçekten bir kro. Şahsi fikrimdir.
<laughs> Aynen.
Çünkü bir insan evinde Dior kutu, o bildin değil mi o konsepti?
Evet, evet, evet.
Öyle dolaşıyor yani o kuaförlerdeki o hani epilasyon merkezlerine gittiğimiz kutular evinde salonun ortasına koymuş.
Evet.
Fahriye Evcen yılbaşı konseptini paylaşmış. Evin içinde yani üstündekiler büyük ihtimalle e, ayakkabı büyük ihtimalle yüz elli bin iki yüz bin lira falan.
Ha, ha.
Abi inanılmazdı.
E çok e, suni bir çiftler. Suni doğru kelime mi?
Çok yapaylar. Çok yapaylar. Çok, e, ay kanka Alevi.
Ne ben?
Aleviler.
Yani ikisi de böyle bal mumu heykeli gibiler.
He. Aleviler öyle bir şakası yapabilir. Çok kötüler, çok yapaylar ama hep Bangladeş, Pakistan'ın, Hindistan halkı tarafında çok seviliyorlar.
Kanka Rusya'da bazı kafelerde Burak Özçivit'i böyle şey tutan, garson tutan şey var ya, turist çekmek için onları koymuşlar.
Buram.
Bayılıyorlar Burak Özçivit'e.
Abi ama Rus, Ruslar esmer sever ya.
Seviyor da yani Burak Özçivit mi? Memleket esmer dolu zaten.
Esmer, yani Rus.
Burak Özçivit'e gelene kadar ne esmerler var.
Ne esmerler var yani. Mert Yazıcıoğlu. Misal. Misal. <laughs> Oldukça esmer değil mi?
Oldukça esmer.
Esmerlimsi.
Esmer, esmer. Yeşile kaçıyor.
Şey, Nejat İşler. Aga ona da kimse bir şey söylemesin.
Abi Nejat İşler kendi
Muhteşem bir adammış.
aynen.
Ben o videoyu izledim. Daha da Nejat İşler hayranı oldum.
Kendi altına yazmışlar ki adamı böyle çıkarmanız zor mu? Ya sizce adamın bunun haberi olmayabilir mi? Adamın bununla rızası olmayabilir mi?
Ha. Hayır, Nejat İşler'e yapılan ayıp bu arada aynı bizim Fatih'e de yapılmış Kızılcık Şerbeti.
Ya evet ya.
Çok ayıp bir şey ya. O adam, ya Doğukan Güngör gerçekten çok terbiyeli biriymiş ya.
Ya birine gidip şunu diyorsun. Yani çapkınlık peşindesiniz, hovardasınız. Efendime söyleyeyim.
İmasında bulunuyorsun.
<clears throat> Diyorsun ki işte sen dizideki karaktere mi çok... Adam diyor ki çok teşekkür ederim. Diyor ki çok iyi niyetli bulmadım sorularınızı. Hala kibar.
Acaba Fatih karakteri biraz karakterinize yansımış olabilir mi?
Abi yani buna gerek yok. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bak oturduk cevaplıyoruz. Niye böyle yapıyorsun?
Soru soruyorum. Gayet normal.
Tamam abi. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Ben diyorum burada bekliyoruz hepimiz. Hani iyi yıllar diledim. Güzel başladım.
Eleştiri, eleştiri kaldıramayan bir o zaman yapınız mı var diyelim. Çünkü daha önceki röportajlarınızda da yine benzer sorular geldiğinde yine aynı tepkileri verdiniz. Özellikle aşk hayatınızda yaptığınız kaçamaklar veya çapkınlıklarda elinize yüzünüze bulaştırmanız ve bunların görüntülenmesinde de çok tepkileriniz vardı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi niyetli bile görmedim soruları. Kusura bakmayın.
Peki biz teşekkür ederiz.
Ve arkadaşlar burada hep birlikte ayakta duruyoruz diyor. Konuşalım bitiremeyelim. Yapılan Fatih çok ayıptı Fatih'e.
Çok ayıp.
Çok ayıptı.
E ve şey sırf yani tam toplumun küçük özeti terslemiyor diye.
Ezi, ezme politikası.
Kaç yaşındasın sen demediği için birileri gibi hala devam ediyor.
Aynen öyle.
Peki teşekkür ederiz. Eleştiri kabul eleştiri mi lan bu? Hakaret.
Ne eleştirisi? Adamı diyorsun ki sen de çapkınsın, hovardasın, şöylesin, böylesin. Adam Fatih'le özdeşleştiniz diyorsun. Sen ne diyorsun lan?
Aynen ne, neden bahsediyorsun?
Nasıl konuşuyorsun yani?
Eleştiri kabul eleştiri mi bu? Oyunculuğunu mu eleştirdin?
Ayrıca kusura bakmayın da yani senin on katın para kazanıyor.
Aynen sen öyle devam et.
Hadi aga, hadi aga, money talks.
Havalimanından hava istemim geri dönemine.
Hadi, hadi yallah diyorum. Ki muhabir asla muhabire böyle bir şey söylemem ama yaptığı çok terbiyesizceydi bence.
Hak edene. Abi etik, etik işini.
Etik işler her zaman etik iyidir. Eğer size Doğukan öyle davransaydı okey ama Doğukan'a gerçekten yapılan ayıp yani.
Evet ve gayet de kibarca. Ya tamam arkadaşlar. E, artık diyor ki ama sorularınızı iyi niyetli bulmadım. Çünkü şey diyor, eleştiri kabul edemiyorsunuz. Ya eleştiri mi bu?
Hakaret dediğin gibi değil mi?
Hakaret aynen öyle. Yani biraz her şeyin dozu var be kardeşim.
Dozu var. E saçma sapan haberlerin sonuna geldik. Sizi çok özledik. Var mı istediğim istediğim bir şey?
Ya evet özledik de artık özlem bitti. Özletmeyeceğiz kendimizi.
Beraberiz artık sürekli. üç dört.
Abone olmayı, takip etmeyi, millete bu videoyu atıp like'lattırmayı da unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Saçma ülkemin yapan insanları.
Hoşça kalın. Çektim.
Hazır mısınız haberlerin en saçmalarına?
Evet, çek.
Hazır mısınız? T C Simülasyon.